Selam. Bugün e, benzinli araçlarda e, anlam verilemeyen çekiş düşüklüklerinin sebeplerinden bir tanesini göstereceğim. E, videonun başında şunu söylemek istiyorum. Sizin aracınızda böyle bir problem olabilir veya olmayabilir. E, bunu söylemek çok zor. Bu videoyu seyrettiğiniz için aracınızda böyle bir problem olduğunu düşünebilirsiniz ama aracınızdaki tek problemin bu olabileceğine odaklanmak e, sizi çözümden uzaklaştırabilir. E, tabii ki bu sorun ne? Tabii ki egzoz klapesi veyahut da flap dediğimiz şu açılıp kapanan ve fazla egzoz gazını e, sistemden dışarıya atarak turbo basıncını regüle etmeye çalışan mekanizmalar. Bunlar öncelikle nasıl çalışıyor ondan size bahsedeyim. Diyelim ki aracınızın turbosunun bir buçuk bar basması gerekiyor. Turbo basıncı bir nokta altı bara doğru yükseldiğinde elektronik kontrol ünitesi yani beyin veyahut da E C U dediğimiz parça bu malzemeye bir komut gönderiyor. Bu malzeme gelen komutla birlikte açılıyor. Egzoz gazının bir kısmını buradan tahliye ederek daha egzoz gazını hiç gelmeden e, turbonun belli bir devrin üzerine çıkması, dolayısıyla da turbo basıncının limitlenmesi sağlanmış oluyor. Ancak bazı istisna durumlarda, örneğin araç belli bir yaşa ulaştıysa, tamamen örnek veriyorum sekiz on yaş civarında, e, bu basma yüzeylerinde veya klepenin kendisinde bir takım, e, eğrilmeler, bükülmeler veyahut da boşluklar oluşabiliyor. Bunun sonucunda da aracın çekişi size doğru gibi gelse de, e, elektronik kontrol ünitesi yani E C U, E C U artık adına ne diyorsanız, e, doğru turbo basıncını algılayamadığı için arıza lambası yakıyor. Bu bazen çekiş düşüklüğüyle de sonuçlanıyor. Yani o arıza lambası yanan araçta çekiş de düşebiliyor. Veyahut da arıza lambası yanıyor ama araç normal gitmeye devam da edebiliyor. Bu tamamen arıza koduyla ilgili. Şimdi buradaki sorunu size göstermek istiyorum. Şu anda bu elimde görmüş olduğunuz turbo daha önce, e, bir meslektaşım tarafından elden geçirilmiş ve herhangi bir sorunu olmadığı söylenmiş. Normal, çünkü aslına bakarsanız bu, e, arıza genellikle, e, ihmal ediliyor. sıfır bir milimetre kalınlığında bir kağıt almanız gerekiyor elinize. Şöyle basit, standart, yani işte promosyon olarak verilen kağıtlardan bir tanesi. Devamında klepenin ya da wastegate'in tamamen kapalı olduğu pozisyonda, hatta size şöyle bir boşluk da göstereyim, bakın şu boşluk, sallantıyı görüyor musunuz? Bir de sıfırına bakın. Neredeyse hiç yok gibi. Kağıdı alın. Tamamen kapalı olan, bakın elimle de üstüne bastırıyorum. Ve bir kağıt parçasını şuradan, aradan içeriye sokmaya çalışarak herhangi bir sorun var mı yok mu şeklinde kontrolünüzü yapın.
Örneğin bunda bakın üstünden bastırıyor olmama rağmen kağıt içeriye rahatça girdi ve içeride özgürce hareket etmeye devam ediyor. Şöyle de gösterebilirim size. Bu aracınızda anlam veremediğiniz çekiş düşüklüklerinden bir tanesinin sebebi olabilir. Aracınızda tekrar ediyorum, nokta atışı bu sorun olmayabilir. Bu sebeplerden sadece bir tanesi. Şimdi bir de sıfır için aynı testi yapalım. Bunda herhangi bir şekilde araya girme yok. Veya bunu aldım. Araya sıkıştırdım. Şöyle üzerine biraz bastırdığımda da zaten kilitleniyor. Ve herhangi bir şekilde bırakma yapmıyor. Bu sıklıkla karşılaştığımız benzinli, e, araçlardaki turbo problemlerinden, problemlerinden bir tanesi. Yalnız bu bugünün sorunu değil. Yani doksanlı yıllardaki Rover, Volvo gibi araçlarda da aynı şekilde flap ve klape sorunları vardı. Ya da bir sekiz Passat'lar gibi o iki binlerin başındaki dönemde bu sorunlar vardı. Hala da var. E, yalnızca, e, bu dizel emisyon skandalı sonrasında, e, benzinli araçlar biliyorsunuz sert bir ivme yakaladı satışlarda. Dolayısıyla bu problemleri eskisine göre daha fazla görüyoruz. Peki çözüm ne? Biz bu sefer çözümü sıfır turbo almaktan yana tercih ettik. Çünkü, e, mevcut arızalı klepeyi her zaman onartamayabiliyoruz. Veya onarsa bile bazı açısal pozisyonlar sebebiyle kaynak sırasındaki arıza lambasına devam edebiliyor veyahut da, e, tamir sırasında kullanılan materyalin, e, orijinalle aynı olmaması sonucunda atıyorum işte üç ay sonra ya da altı ay sonra kilitlenme tekrar edebiliyor. Ediyor demiyorum ama edebiliyor. Dolayısıyla, e, hem de müşteriyle olan, e, yakın organik ilişkilerimiz gereğince, e, biz kendisine sıfır turbo teklif ettik. Sizin de aracınızda adı konulamamış çekiş problemleri varsa, e, problem buradan kaynaklanıyor olabilir. Ancak genellikle turboyu sökmeden bu sorunu anlamak mümkün olmuyor. Dolayısıyla, e, birazcık uğraştırıcı bir süreç. Biraz da sabır isteyen bir süreç. E, yani hani araçtan turboyu söktünüz, bu testi yaptınız ve sonuç hiç umduğunuz gibi olmayabilir. E, ve bu sorunu doğrulamadan yeni turbo almak da, e, sizin için gereksiz bir külfete sebebiyet verebilir. Yani örneğin flap aslında sağlamdır ama siz bu videoyu seyrettiğiniz için aa ben yeni bir turbo alayım dersiniz ve sorun düzelmeyebilir. Ee, bununla ilgili anlatabileceğim artık başka bir şey sanırım yok. Belki şöyle bir boşluklarını da karşılaştırma ihtiyacı duyabiliriz.
Şöyle bir ileri geri sallanma hareketimiz bunda biraz daha fazla. Bakın bunda o sesi de duyamıyoruz açıkçası. Şu ileri geri boşluğu, aktüatördeki doğal motor boşluğu gereği var ama şu aşağı yukarı sallama hareketini bakın bunda rahatlıkla yapabiliyorum. Bunda ise aynı hareket neredeyse yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka teknik videoda umarım kısa bir süre sonra sizlere tekrar yardımcı olurum. Hoşça kalın.